Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten ve sönecek o bir milletimin yıldızıdır, parlayacak o benim. Dir o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım, çehrenin en azı hilal. Karaman ırkıma bir günde bu şiddet, bu celal sana olma dökülen. Kanlarımın sonra helal hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Değerli Armada ailesi, velileri, idarecileri, öğretmenleri, çalışanları ve siz bu anlamlı günün sahibi, yarınların umut ışığı Atatürk çocukları. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı gün olan 23 Nisan bu yıl dünyanın ve Türkiye'mizin içinde bulunduğu zor bir döneme denk geldi. Okullarımızda, statlarımızda bu anlamlı günü maalesef ki kutlayamıyoruz. Umut ediyorum bir daha böyle bir dönem ülkemizde ve dünyada yaşanmasın. Şartlar ne olursa olsun içinde bulunduğu koşullarda en iyisini yapmış bir milletin fertleri olarak bizler de elimizdeki imkanlarla 23 Nisan'ı kutlayacağız. Şartlar ne kadar zor olursa olsun bizlere emanet edilmiş bu değerlere, bu özel günlere sahip çıkacağız. Yan yana, omuz omuza ve bir orman gibi kardeşçesine hep birlikte bu zor günleri atlatacağız. İnsanlık ailesinin şerefli bir ferdi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evlatları olarak hep ileriye bakacağız. İlim ve irfan yolundan asla ayrılmayacağız. 23 Nisan, 19 Mayıs, 30 Ağustos ve 29 Ekim gibi anlamlı günlerimizi her koşulda kutlamaya ve değerlerini yaşatmaya devam edeceğiz. Dünya çocukları, hepiniz masumiyetin birer timsalisiniz. Sizlerin temiz yürekleri, pırıl pırıl zihinleri bize cesaret veriyor. O nedenle hiçbir zorluktan da korkmuyoruz. İnsanlığın tertemiz yürekli çocukları, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız tekrar kutlu olsun. İyi ki varsınız, sizleri çok seviyoruz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir.
Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir.
İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır.
Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin.
Bu imkan ve şerait çok namusaip bir mahiyette tezahür edebilir.
İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersaneleri girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir.
Bütün bu şeriattan daha alim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler.
Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatleri, müstehvilleri siyasi emelleriyle tevhid edebilirler.
Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir.
Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen
Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır.
Muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda
mevcuttur.
Sanki her tarafta var bir gün, bugün en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Bir güneş gibi aydınlatırız karanlık ufukları. Bir güneş gibi aydınlatırız Karanlık ufukları. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut doluyuz, doğruluktur yolumuz. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Gözleriz ufukları, başları hep yukarı. Hem çalışkan hem dürüst, Atatürk çocukları. Çiğde çocuklarıyız, sönmeyen ışıklarız. Doğruluktan şaşmayız, seni hiç unutmayız.
Gelecek çocukların. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı 1. Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılmıştır. Bu anlamlı günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk 23 Nisan 1924'te meclis kararıyla çocuklara armağan etmiştir. 23 Nisan 1929'da ise birçok ulusun katılımı ile bugün Uluslararası Çocuk Bayramı olmuştur. Türkiye Cumhuriyeti dünyadaki çocuklara ait ilk ve tek bayramı armağan eden ülkedir. 23 Nisan çocukların sevgilerini, hayallerini paylaştıkları, yaşadıkları en güzel günlerden bir tanesidir. Çeşitli etkinliklerin yapıldığı bu özel günde çocuklar için yarışmalar, oyunlar düzenlenmektedir. Okullar süslenir, en güzel kıyafetler giyilir ve bayram havası içinde bugün kutlanır. Dünya çocukları birbirleriyle kültürlerini paylaşırlar. Atatürk bu sayede dünya çocuklarının birbirlerini daha iyi tanımalarını istemişti. Ülkemizde coşkuyla kutlanan 23 Nisan Bayramı'nda birçok yabancı ülke çocukları yurdumuza gelerek oyunlarını sergiler, bilgilerini aktarırlar. 23 Nisan Bayramı'nı her yıl aynı güzellikte yaşamalıyız. Bu sayede çocukların gözünden dünyanın güzelliklerini daha iyi algılarız. Tam ismi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olan bu güzel günde hem meclisimizin açılışını hem de Çocuk Bayramı'nı kutladığımız için bunu bizden sonraki nesillere taşımalıyız. Geleceğin büyükleri olacak bugünün küçükleri bu sayede hem tarihlerini daha iyi öğrenecek hem de kendilerine ait olan bayramı kutlayacaklardır.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Bugün başta tarihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Aydınlattı yurdumu, dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa uyuklayan koca dev.
Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
Milli Egemenlik Bayramı 23 Nisan 1920 Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Egemenlik yönetme yetkisidir. Ulusal egemenlik yönetme yetkisinin ulusta olmasıdır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı 23 Nisan 1920 halkın kendisini seçtiği temsilcileri ile yönetim şeklinin başladığı günün ismidir. Mustafa Kemal Atatürk ilk meclisin açıldığı bugünü ulusumuza Aynı zamanda Çocuk Bayramı olarak dünya çocuklarına armağan etmiştir. Ulu Önderimiz bu yönüyle dünya ölçeğinde eşsiz liderliğini bir kez daha göstermiştir. 100 yıl önce kurulan Cumhuriyetimiz geçen süre içerisinde güçlüklere rağmen tüm kurum ve kurallarıyla yerleşmiş ve Türk halkı Atatürk ilke ve devrimlerini, Cumhuriyet'in temel niteliklerini özümsemiştir. Bugünün küçükleri yarının büyükleri diyen Atatürk, yönetimin bayram süresinde öğrencilere bırakılması geleneğini başlattı. 23 Nisan'da yönetim birimleri seçimle gelen kurullar bir süre çocuklara bırakılır. Bu güzel gelenek her yıl tekrarlanır. 23 Nisan'da yurdumuz bayram alanı gibi olur. Ülkemizin her şehrinde çocuklar düzenlenen törenlerde konuşmalar yaparlar, şiirler okurlar. Coşku ve neşe içinde kutlanır. Egemenlik kayıtsız, şartsız, şartsız milletindir. Mustafa Kemal Atatürk. Özge Kaya Altuğ.
Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin. Duysun sesimizi cihan dinlesin. Hürriyeti armağan etti bana atam. Ellerimle yükselecek emanet vatan. Bayrağım kızıl alev parlıyor. Tarihimden aldığım güç benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal. 100 yaşında egemenliğim benim. Açtı bize yolu Mustafa Kemal, 100 yaşında egemenliğim benim. Ben Türk çocuğuyum, yer gök inlesin, hey!
Dün sabah anneciğim öperek dedi uyan. Bugün senin bayramın. Kalk bak süslendi her yan.
Baktım her taraf süslü. Sokaklar dolu insan. Dedim anne bu neden? Dedi 23 Nisan.
Temel bayrammış inan. Kutlu olsun kardeşim. Geldi 23 Nisan.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilge kişi kendini bilendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Şu dünyadaki en olgun kişi acıya gülendir. Şu dünyadaki en soylu kişi insafa gelendir. Şu dünyadaki en zengin kişi gönül fethedendir. Şu dünyadaki en üstün kişi insanı sevendir. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Bütün dünya Buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Görüşürüz.
Hürriyet bayramımız. Bugün tarih boyunca hür yaşamış bir millet, üstüne çökse dünya, hürriyet ister elbet.
İnsan için hürriyet, ekmek gibi, su gibi. Hürriyetsiz sürünmek, ölüm uykusu gibi.
Üç kıtada sayısız devlet kurmuş Türklere, sömürge halkı gibi kim bakacak boş yere?
Türk'ü sömürge halkı gibi esir yaşatmak, insan arslanı demir gibi bir kafeste kuşatmak.
Çaresiz ve tedbirsiz kalmış olsa da yine, bunu Türk'e hoş görmek, yapmak kimin haddine?
Nasıl gündüz gözü geceye sapabilir, ne sultan yapabilir, ne düşman yapabilir.
Türklük için en çetin, en karanlık bir zaman.
Atatürk başa geçip silkinince ansızın, Türklük hakkından gelmiş bin türlü imansızın.
Hür yaşamak azmini görürüz insanda biz, göğsümüz kabararak 23 Nisan'da biz.
Bugün 23 Nisan, toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, koparıldı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu, gül, sevin, yaşa yurdunda, emin. Bugünü an, bayram et. Bugün senindir, senin.
23 Nisan Çocuk Bayramı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Atatürk biz çocuklara armağan etmiştir. Çünkü Atatürk geleceğin Türkiye'sinde gençlerin ve çocukların önemli rollerinin olacağını gayet iyi biliyordu. İstikbal ve gelecek biz çocuklardadır. Atatürk çocuklara daima çok çalışmalarını, yeniliklere açık olmalarını öğütlemiştir. Ulusların egemenliği, bilgili iyi eğitimli çocukların olmasına bağlıdır. Eğer bir ülkenin çocukları iyi eğitimli gençlerden oluşursa o ülke daima gelişir ve kalkınır ve o ülkede yaşayan insanlar huzur içinde yaşarlar. Atatürk'ün dediği gibi bugünün küçükleri yarının büyükleri olan bizler Atatürk'e layık olmalıyız ve görevimizi en iyi şekilde yerine getirmeliyiz ve çok çalışmalıyız. Başka hiçbir ülkede olmayan çocuk bayramımız için Atatürk'e ne kadar teşekkür etsek azdır.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın 23 Nisan.
Bulutlar da çocuk olsun. Yine sevginle uyandım atam. Zıpladım, bağırdım kocaman. Bayram bugün, bayram. 23 Nisan'da herkes çocuk olsa bir an. Saçım, giysilerim tamam. Şiirimi de ezberledim çoktan. Ha bir şey kaldı unutmadan. Bir isteğim var bulutlardan. Ne olur gökyüzü, yağmur yağmasın bugün. Söyle bütün bulutlara, hepsi bizimle gülsün. Elbisem ıslanacak diye değil, pabuçlarım kirlenecek diye değil. 23 Nisan ya bugün. Bulutlar da çocuk olsun, gülsün.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Ulusu aydınlatan, cumhuriyeti kuran, göklerdeki ay yıldız bize armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, atam, atam, Mustafa Kemal Paşam, milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Milli zaferlerinle kuruldu yüce vatan, çocuklara, gençlere büyük armağan. Nerede, nerede, neredesin, neredesin, neredesin? Kalbimizde göklerde, her zaman bizimlesin. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz. Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz cumhuriyet bekçileriyiz.
23 Nisan. Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi.
Bugün edildi ilan yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Evde kalın çocuklar.